Yasını tut yalan sevginin.
Şiir CanBesteKaR, Azizcan, Azizcan, Azizcan.
Bir yalancının yasını tutmak nasıl bir şey biliyor musun sevgili? Yalan bir sevginin içinde yanıp tutuşmak ya da yalan bir hayale sarılıp uyumak nasıl bir şey bilir misin? Tıpkı yalan dünya gibi senin söylediğin yalanınla da yaşamışım yıllarca. Ben de yalan değildin ama oysa sen yalancıktan yaşamışsın beni. Yalan mı yaşadın? Yalan mı yaşadın sevdamız? Sevdamız mı dedim? Pardon, özür dilerim. Benim sevdam diyecektim. Ben yaşadım seni sensiz. Tıpkı sen varmışsın, yanımdaymışsın gibi. El ele tutuşup yürüyormuşuz gibi. Ben yaşadım seni bir başka bedende, sanki senmişsin gibi. Ama görüyorum ki sen çoktan unutmuşsun beni. Uzun bir zaman dilimiydi hayat. Benim de payıma seni sensiz yaşamak düştü. Bazen buğulu gözlerimde, bazen asilleşen deli ruhumda, bazen de uslu bir çocuk gibi sakin. Sevdim seni, çok sevdim. Şimdi hırçınlaştı işte asilli ruhum. Bir elimde sigara, bir elimde kalem, önümde tertemiz bir sayfa, sevgim gibi. Ama sen kalemimden dökülenin ne de temiz sevgimin kıymetini bildin ya da bilmek istemedin. Söylesene, çok mu hoşuna gitti? Sevgimle oynaman, alay etmen. Keşke en başında sevmiyorum deseydin. Bu kadar kırılıp üzülmezdim o vakit.
Böyle değişken duygularım olmazdı. Sebepsiz ağlamalarım olmazdı. Mesela ağlamak için bir bahane arar gibi.
Her akşamüstü düşerim yola, duvarlar yüksek yol vermez bana. Her akşamüstü düşerim yola, duvarlar yüksek yol vermez bana. Voltalar kısa özlemim sana, dön gel sevdiğim, dön gel sen bana. Voltalar kısa özlemim sana, dön gel sevdiğim, dön gel sen bana. Aklım serte, şem serte, bir yat edike dever gülame.
Bir yatadık davar güle.
Aklım serte, şem serte, bir yat edike dever gülame.
Çok yaktın canımı sevgili, çok yaktın yüreğimdeki temiz masum sevgimi. Bugün içinde hüznü yaşamak gibi, senin hasretinle yaşamak. Ama sen bilemezsin. Yalan dünyada hiç ölmeyecekmiş gibi yaşamak. İşte senin yalan sevginde avunmak gibi. Ne kadar zor, ne kadar acı bilemezsin. İnsan hiç tatmadığı duyguyu bilemezmiş. Senin de yalan sevilmeyi bilmediğin gibi. Çok mu güldün arkamdan söylesene be sevgili. Hadi çık karşıma varsa o yüreğin. Evet, sevmedim. Sevmedim seni de oyun oynadım desene. İnan seviyorum diye kandırmandan daha iyi olurdu sevgili. Ben seni böyle severken, ben sana böyle tutunurken, hayata senin hayalinle. Ama suçlu benim galiba, benim. Yanlış insanda doğru sevgimi aramışım yıllarca. Acı bir yalnızlıkla birlikte bir kalp bıraktın sol yanımda.
Ne dilim ne de yüreğim taşımıyor artık bu hasreti. Seni özledikçe sessizleştim. Acıyan kalbimde bazen de hasretini taşıyamadığım zamanda ise dilime vurur, başlarım o vakit yerli yersiz konuşmaya. Dilim susarsa yüreğim konuşur, kimse duymaz sessiz çığlıklarımı. Yüreğim susup dilim konuşursa da kimse anlamaz beni sevgili. Yalan sevdandan dilime dökülenleri anlamaz işte, anlamaz sevgili, anlamaz, anlamaz. Bu şehirde
Şiirler mavili gökyüzünde.